Merhaba arkadaşlar, Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Yanlız Dağ serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm şuraya kadar falan yapmıştık. Bu bölüm bunları falan ayırdım, bunları çoğalttım. Deri falan toplamıştım. Yaptım yani çoğunu arkadaşlar. Buraları zamanla dolduracağız. Zırhlarımızı falan dolduracağız. İleriki bölümlerde çok lazım olacak zırhlar. O zaman görürsünüz neden lazım olduğunu. Bu bölüm şey yapacağız. Dur üst kata çıkayım. Yemek için hani yer yapacak da üst katı sadece yemekler için yapacaktık arkadaşlar. Burayı ondan yapacağım ama buranın bloklarını şeyden yapacağım. End taşları var ya, end blokları. Onun için end'e gitmem lazım derken gece olmuş. Uyuyalım hemen. Hızlıca uyuyalım. Hadi. Hadi. Şimdi her şeyimiz tam mı ona bakayım bu arada. Bu ne ya? Dur şunu pişir ya. 3 tane eti var. Şunu al. Şunu pişir. Biraz meşale alsak mı acaba? Yok lan, aslında çok bir şey yapmayacağız. Sadece oradan blok alacağız. Başka bir şey almayacağız. Yani şu taşı atalım şuraya. Şu blokları bunun içine de koyabiliriz. Hani geçen bölümlerde yaptık ya arkadaşlar. Bu var ya, çok işime yarayacak ya. Bunu yapmam çok iyi oldu. Aslında bir ara ende gidip şunlardan birkaç tane öldürüp 2-3 tane daha yapayım ya. Lazım olacak bunlar bana ileride. Şimdi bakalım. Zırhlar tamam. Ok yay, meşale. Şu meşale ekle şuraya. Yani biraz odun alacağım. Biraz odun alayım yeter bana. Diğer renk. Aynen bundan. Lazım olur. Belki lazım olur. Onun için aldım arkadaşlar. Hadi uyuyalım. Sonra gidelim ama orayı hızlandıracağım. Çünkü yeri çok uzak arkadaşlar. Ondan. Orada görüşürüz. Ben aslında atım var. Ben niye atımı almıyorum ki? At alsam mı ya? Ya boş ver ya. Atla gitmeyeceğim. At oraya koyarım, kayboluyor falan. Boş ver. Gerek. Böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar hele şükür gelmedim de yani daha yolun yarısındayım. Bir ara gelip buralara köylüleri almamız lazım. Yani demir farmı yapacağız ya arkadaşlar. Onun için buralara bir uğrayacağız bir ara. Ama <laughs> o kadar uzak mesafeden köylüyü getirmek var ya, üf, çok zaman alacağı için ben onu büyük ihtimalle video dışı yaparım. Ama ya gelecek bölüm ya da diğer bölüm yaparım ya. Galiba geldik o büyük ağaçların oraya. Ondan sonrası zaten az kaldı arkadaşlar. Lan üzerimde kemik yok mu ya? Ulan var ya, ben böyle işin. Dönerken her gece olursa birkaç iskelet öldürüp kendime şeyler alalım arkadaşlar. Köpek alalım ya. Kaçıncı bölüm bu? 29 mu 30 mu bilmiyorum da kaçıncı bölüm olduğunu. Yani kaç bölüm oldu? Bir köpek yapmadık kendimize ya. Bir köpek yapmadık. Yani 3-4 tane köpek bir ara yapalım. Ama şu anda zamanı değil onun.
Lan ne uzak yol be. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Bayağıdır da gelmiyorum ha. 5-6 bölümdür hiç <laughs> gitmiyorum. Aynen bayağı oldu değil mi? Ulan nerede burası? Buralarda bir yerde olması gerekiyordu. Yok yanlış yok. Pardon pardon pardon. Diğer tarafta. Biraz daha ötede. Aynen biraz daha ötede arkadaşlar. Heh. Hele şükür geldik ya. Biz burada bir şey... He, almışız hepsini tamam. Bayağı uğraştırdı lan beni burası. Biraz yemek ye. Arkadaşlar çok uzak ya. Ben <laughs> gelince şu anda fark ettim. Bayağı uzakmış yani. Ama bu gidişin bir de dönüşü var. O kötü işte. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Şimdi biz buradan atlayacağız da çıkarsak nerede spawn olacağız? Onu hiçbir fikrim yok ya. Hoppa. Geldik. Aha. İşte bura. Ulan bir sürü de enderman var ha. Bir ara enderman farmı da yapmamız lazım. Arkadaşlar ben burayı hızlıca şey yapayım çünkü çok zaman kaybettim ben. Bir şey denemek istiyorum ya şu. Aynen tam istediğim şeyi yapıyor. Arkadaşlar aslında bu kadar yeter de ben bilerek fazla topluyorum ya. Biraz daha toplayıp ondan sonra giderim. Hop tamamdır. Uf bayağı topladım. Arkadaşlar aslında bilerek o kadar topladım. Çünkü bunlar bana ileride çok lazım olacak. Aynen bunlar bana ileride çok lazım olacak. Dur şunları da toplayayım da. Heh. Şimdi gidebiliriz. Ya ileride lazım olacak derken yani gelmek istemiyorum. Çünkü burası çok uzak ya. Pardon ulan unutmuşum ya. <laughs> Portalla aynı değil ki ya. Nedir portalıyla karıştırdım. Şurada ortada bir yerde portal var. Oraya atlayacağız. Ya bizi eve gönderecek ya da inşallah eve gönderir ya. Eve gönderse daha iyi olur arkadaşlar.
Aynen. Hiç o kadar yol yürümemize gerek kalmadı. Yumurta da orada. Yumurta bir işlere yarıyordu arkadaşlar. Hatırlamıyorum ne işe yaradığını. Hop. Ve bu ne lan? Ya boş ver. He, nereye geldim ben? Oo, eve yolladı. Oha, o kadar uyumama gerek kalmadı. Süper. Son gelişim yapıldı. <laughs> Tamam arkadaşlar, hemen şey yapalım. Ne oluyor lan? Yağmur mu yağıyor? Yok. İyi, yağmur kesildi. Şimdi arkadaşlar dur dur. Crafting table'da şunları şeye çevirelim. Şunları şu bloğa çevireceğiz arkadaşlar. Aynen. Şuna. Hop. Oo, bayağı yaptı. Biraz daha yapsam mı yoksa bence hepsini çevirmeyelim, lazım olabilir. Arkadaşlar bunlar bana yeter de artar zaten. Baksana ya, oha. Görünüşe bir bakalım. Bu bloktan daha önce hiç kullanmamıştım. Aslında var ya çok güzel duruyor ha. Var ya bunlardan neler yapılır. İşte ileriki bölümlerde arkadaşlar. Şu anda da ileriki bölümlerde. Üstümde kalsın o zaman şimdilik. Meşale var üzerimde. Süper. O zaman burayı yapmaya başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen 5, 5. 1, 1, 2, 3. Bu şekilde bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Yetişmiyor mu lan yere? 3 blok değil mi bu ya? O zaman 2, 2 gideceğiz o zaman. Tamam, bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yapmaya başlayalım. Arkadaşlar iki fazla blok almışım ya. Var ya almasam yetmeyecek daha. Boş boşuna oraya kadar gidip gelmem gerekiyordu. Baksana şimdiden yarısı gitti. Daha şurada tam da yapmadık ha. Neyse. Arkadaşlar şu anda pencere yapmadım da pencereyi sonra yapmayı düşünüyorum ya. Şimdi ayarlamayacağım. Pencereyi sonra 1, 2 bu şekilde devam.
Tamam arkadaşlar, neredeyse bitmek üzere. Hah. Hele şükür ya, burayı bitirdim. Ne kadar zormuş lan. Şu anda fark ettim. Yaptıktan sonra fark ediyor. <laughs> Arkadaşlar burayı daha sonra yapacağız. Bir çatı yapacağız. Güzel bir çatı. Ama şimdilik yapmayacağız. Şimdi bir sürü sandık yapalım. Ulan bir sürü sandık yapacağım da benim elimde odun var mıydı? Benim elimde umarım odun vardır. Hadi lan, az kalmış ya odunlar. Of. Şurada iki sandık var, al. Oho, çok az sandık. Aa. Odun da şu siyah odunlar kullanalım. İkisi de yeni kullanalım arkadaşlar şimdilik. Yapabildiğimiz kadar geri kalanı başka bölümlerde yaparız işte. Bir ara odun toplayalım ya. Odunlarım çok azalmış. 18. 18 tane şimdilik işimi görür. Aynen, bence de görür. Oraya sandıkları bir dizelim. Şunu şu şekilde şuraya koysa. Ha, burayı yanlış yapmışım. O zaman kıralım şurayı. Aynen. Şurayı bir kıralım. Aslında yani boşa kırdım ha şu anda. Şu anda fark ettim boşa kırdığımı. Neyse, önemli değil. Şunları dur dur. Koyalım. Yiyeceklerin hepsini koyalım arkadaşlar şuraya. Yani tohumlar, yiyecekler falan. Zamanla buraları dolduracağız arkadaşlar. Sandık yapalım. Çok fazla birleşik yapmama gerek yok ya. Rahat rahat yapayım. Görebileceğim şekilde arkadaşlar. Heh. Diğer tarafa da yapalım. Oo, iki tane mi kaldı lan? Oha lan, daha yeni. Daha yeni. Yuh. Şuradan birkaç tane kırayım da oransız görünüyor. Oğlum elimdeki eşyalar ne kadar güçlüymüş ya. Var ya, bunlara servet mervet verdik ya <laughs> ondan. Heh. İşte bu ya. Bir tane daha kırayım. Çok oransız duruyor ondan arkadaşlar. Aynen. Bunu da koyduk mu süper. Ama <laughs> ulan var ya, keşke video dışı inekleri çoğaltsaydım ya. Çoğaltmadım değil mi? Bakayım bir. Ah be. Dur lan, biraz elimde şey var. Yok mu lan? İçeride vardı. Dur dur, dışarıdan bir bakalım. Oha, ne kadar büyük görünüyor lan. Vay. İşte buralar arkadaşlar video dışı yapalım. Video içi çok uzun sürer. Ama aklıma bir şey geliyor. Şöyle bir şey geliyor aklıma. Nerede şey? Çitler. Şunu yarısını al. Yukarıda deneyeceğiz ama ilk başta inekleri çoğaltalım. Hepsini al ya. Hepsini al. Şu inekleri bir çoğaltalım. Birkaç tane şey alalım ya.
Aynen. Şunları çoğaltalım. Aa, aha. Süper. Birkaç tanesini öldüreceğim arkadaşlar. Mecbur. Video dışı çoğaltacağız. Yapacak bir şey yok. Şunları arada şu koyunları da çoğaltalım. Fırsat varken. Aynen. Lan köşedeki... Ya neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi sen gel bakayım. Sen gel bakayım. Ha. Kaç tane verdi? 5. Oha. Ha, servet var ya, ondan dolayı. Gel. Öl. 13. 2 servet çakmışım ya. Var ya. Çok iyi oldu. Benim işime geldi ha. 17. Tamam. İyi. Daha öldürmeyelim. İnek kalmadı. Bir ara arkadaşlar, bir ara atımıza da güzel bir yer yapalım ya. Atımıza baksana yere. Çok kötü. Oldu yere bak ya. Kaçıncı bölümdeyiz, daha atımızı bile şey yapamadık. Dur bir tanesine şey vermemiştik. Buna vermiş miydik? Hangisiydi lan o? Galiba çiftleşiyor. Aynen. Güzel. Çok iyi. Aynen. Şu şeyleri atalım. Üst kata çıkalım. Ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı o? Aynen. At gitsin. Çubuk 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 var. Güzel. Ama kaç tane gelir? Çubuk. Şunların yarısını oduna. Ulan var ya, vicdanım <laughs> şu normal ağaçta yapmak istemiyorum da neyse, yapacak bir şey yok. Kaç tane? 5 tanecik mi? Oha. Sadece 5 tane. Dur. Şuradan biraz fazla odun alalım. Bunları harcadık zaten. Şunu da harcamışız. O zaman beyaz. Beyaz odun. Şunu da at ya. Şu 10 tane kalmış zaten. O da orada dursun. Şunları çubuğa çevirelim. Yarısını koy buraya. Aynen. Güzel. 64 tane tek mi? Azmış biraz. Lan bu bile yetmedi lan. Oho. Şunu biraz daha oduna çevir. Aynen yeter. Daha çubuk yapamam yani. Kaç tane? 4 tane. Tam yetiyor. Güzel. 17 tane. Tamam çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar üst kata inekler. Dur, buraya bir yere yemek koymuştum. Onun yanına at şunu. Heh, çok güzel duruyor. Yemek yiyelim bir saniye. Şimdi arkadaşlar aklıma şey geliyor. Şunları. Dur şunları. Ne oldu lan? Yok mu oluyor? Ne oluyor? Anlamadım ki. Şu şekilde koysam nasıl durur? Allah fena durmuyor ha. Bir deneyeceğim ya. Bir güzel duruyor mu diye. Hani sonuçta hani Aslında iyi duruyor. Fena değil lan. Güzel. Bence güzel. Değişiklik olmuş olur hem de. Dışarıdan da nasıl göründüğüne birazdan bakarız arkadaşlar. He, o güzel. Çok iyi. O zaman şuraya kadar ya da şurayı biraz kısabiliriz. Dur, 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 dur. Aşağı inelim. Aşağı bütün siyah çubuk, siyah şeyleri alalım. Hepsini al, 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 al. Heh. Yatalım ya bence. Gece olmuş. Yaratıklarla uğraşmayalım. Aynen. Bir şu dışarıdan bakmak istiyorum nasıl göründüğüne. Bakalım bir. Fena durmuyor. Güzel yani. Bayağı iyi duruyor. Şuraya da güzel bir çatı yapacağım video dışı arkadaşlar. Büyük ihtimalle video dışı yaparım. Bu arada da kazmamın canı bayağı inmiş ya. Bir orayı da bir şey yapayım ya. Lever atlatayım ona. Aynen. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Şuraya yapacağım da acaba şöyle mi yapsam? Hani 1, 2, 3, 4 böyle bu şekilde. Nasıl durur? Yani bence güzel durdu gibi. Yok şöyle. Allah fena durmuyor ha. 2 blok 1, 2. Onlar arasında orantısız da olur bu sefer. Buna birini kır. Birini balta nerede? Birini kıralım. Şu şekilde nasıl duruyor? Ya fena durmuyor aslında. Güzel duruyor. Bence iyi ya. Güzel. 10 numara oldu. Aynısını 4 tarafa da yapacağım arkadaşlar. 2 blok var arada. O zaman hızlıca yapalım. Bence iyi oldu ya. Bayağı iyi hem de. Bu arada arkadaşlar şu bloklar çok çabuk kırılıyor ya bu bloklar. Normal kendi bloğu o kadar çabuk kırılmıyor. Buna dönüştürünce galiba daha hızlı kırılıyor. O biraz ilginçmiş. Tamam. Diğer tarafa da aynı şekilde. Elimdekiler yetmeyecek gibi duruyor. Bence de yetmez yetmez. Olmazsa gelecek bölüm zaten biraz fazla odun toplarım. Ya da video dışı toplarım ya. Bölüm içi yapmayayım en iyisi.
Ulan o kadar hızlı kırılıyor ki yetişemiyorum ki. Heh. İşte bu ya. Şimdi adama benzedi. Böyle daha iyi oldu bence arkadaşlar. Hatta beyaz yok ya, beyaz bunun içine karışırdı. Farklı farklı bir renk olması daha iyi. Siyah daha yakıştı bence. Beyaz ya da diğer odundan da yapabilirdik de. Böyle daha iyi bence. Şunu kır. Nerede baltam? Heh. Nasıl duruyor? Bir bakalım. Oo, 10 numara. Şurası kaldı da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gelecek bölüm buraları yapacağız. Şuraları da kıralım. Şuraları da kıralım bir. Heh. 10 numara duruyor. Aşağı inip şu blokları da toplamam gerekiyor ya. Tamam, daha iyi duruyor. Ulan şunu hangi yere kırdım lan ben? Tamam, şu anda daha güzel duruyor arkadaşlar. Zamanla bunları çoğaltacağız. Bir dakika, bir şey merak ediyorum. Bunun üstüne şey koyulabiliyor. Bu çok iyi oldu. Ver lan onu. Tamam, iyidir iyidir iyidir. Çok iyi. Şu şekilde aşağıdakinde yaptığımız gibi arkadaşlar. Heh. Şuraları bu şekilde yapacağız. Bunları dizelim. İyi duruyor. Güzel. Ona aslında pencere yapmanın bir anlamı yok da arka taraf boş kaldı da bir şey olmaz. Bu şekilde yapacağız. Sandıkların hepsini tek tek dolduracağız arkadaşlar. Neyse, bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.